Öyle bir şey ki Okan Bey. Bunlar diyorlar ya pazara çık, pazara çık. Allah bilir bir fakirin, bir fukaranın evinde çat kapı yapıp bir şey yememişlerdir. O girdiğimiz evleri hayatım boyunca unutmam. Hala yani gidiyorum ama elhamdülillah nasıl değişti biliyor musunuz? Evinde buzdolabı olana kimse yardım etmiyordu. Şimdi o evlere çat kapı giriyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Fakirsiniz. Dünyanın gerçeği. Yoksun ve yoksulsunuz. Hastanız oluyor. Kapısını çalacağınız bir hastane yok. Hastaneye gitseniz 5 günlük bir kuyruktan sonra doktoru bulsanız doktor sonra size bir reçete veriyor. Dünyanın en pahalı ilaçlarının olduğu reçete ve ilacı bulamıyorsunuz. Ne başlıyor? Özlem Hanım, ne olursunuz çocuğumun ilacını almam gerekiyor diye sizin kapınızı çalmaya. Okan Beyciğim senin durumun iyi. Ne olursun ameliyat edeceğim, param yok. Eksiğimi tamamlar mısın? Diyaliz olmuş, arabasını evini satmış insanlar tanıyorum ben. Bunlar kendi kendilerine konuşuyorlar. Bakırköy'de siyaset yaptım. İstanbul'un en gelişmiş, en müreffeh ilçesinde. Nüfus yapısı değişmeyen ilçede yaptım. Oradaki fakir fukaranın halini ben bilirim 90'lı yıllarda. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan için en büyük zillet nedir biliyor musunuz? Bir insana gidip
El açmak.
bana verir misiniz demek.
Evet.
Dünyanın en kötü şeyi o. Bakın Tayyip Bey, Sayın Cumhurbaşkanımız hiçbir şey yapmamış olsun var ya. Şu fakir fukaranın hastane kapısına gitmek için birisinden yardım istememesi bile, bir insana minnet duymaması duygusunu yaşatması bile yeterlidir.
Gözleriniz doldu.
Bunlar ne diyor ya? Ne anlatıyorlar ya? Pazara git diyorlar. Hayatlarında görmemişler. İşin keyfini sürüyorlar. Manipülatif, spekülatif, ihanete varan söylemler. Allah'tan korkun ya. Bugün Türkiye'de kimse hiçbir partinin hiçbir mensubuna minnet duymuyor. Bunu kim gerçekleştirdi? AK Parti iktidarı gerçekleştirdi. Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekleştirdi. Ondan sonra da 3-5 kişinin sözleriyle hareket ettirdiler. Dolarlarını yükseklerden aldırdılar. Bunu söylediğim zaman da bak zenginlere, yüksek, büyüklere haber verdi. Hadi be oradan. Türkiye'de kaç kişinin döviz borcu var? Kaç firmanın? Biz bilmiyor muyuz?
Bunun sayısı belli. Kimin borcunun ne kadar olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Ya bu sade vatandaşın dövizle ne alakası var? Ne alıp veremediği var? Adamları koşturttular döviz büroların önüne. Ne oldu? Zarar verdiniz. İhanet değil mi bu? Hangi hakla bunu yapıyorsunuz? Nasıl bir keyif alırsınız ya? Bir insanın, bir kadının, bir ev hanımının birikimini alıyorsunuz. Bunu döviz üzerinden sırf iktidar gitsin diye oyun oynuyorsunuz. Sonra da utanmadan, sıkılmadan şimdi çıkmışsınız televizyonlarda. Şunu şunu söylüyor, bunu bunu söylüyor. Kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. AK Parti iktidarı sizin oyuncağınız değil. Sayın Cumhurbaşkanımız bu iktidarı bu milletin oylarıyla geldi ya. O masum insanların duasıyla, onların oylarıyla geldi. Hak, hukuk, adaleti gözeterek geldi. 3 ay kendileri hayal dünyasında buldular. İktidara geliyor. Geliyor gelmekte olan. Ne geliyor ya? Geldi işte. Gerçekler geldi bu. Rakamlar burada. Gerçekler burada. Algınız bu kadar. Algı operasyonlarının süresi kısıtlıdır. Bir yerde patlar. Ellerinde patladı. Gidip ağlasınlar. Şimdi bugünkü programdan da Okan Beyciğim siz bu işlerde tecrübelisiniz Özlem Hanım. Mutlaka birkaç cümlemi bulurlar. Bir şeyler söyler.
Yok, bugünkü